Bu güzel günde buraya gerçekten şeref verdiniz, onur verdiniz, hoş geldiniz hepiniz. Evet, mutlaka buluşmak için bir vesile oluşması gerekiyor. Bu da bunlardan bir tanesi. Yani kahve bahane denir ya, evet 8 Mart bahane aslında. Biz burada buluştuk. Tabii ki bir günde insanın değeri ortaya çıkmıyor ama ortak duyguların, işte ortak anlamların, fikirlerin paylaşılmasında da önemli zamanları oluşturuyor aslında. Hangi anı, hangi zamanı yaşıyorsanız aslında o an sizinledir. Ve bunun için de eğer sizler de burada bulunuyorsanız, hani konuşan arkadaşlarımız il başkanı olsun, ilçe başkanı, hani hep böyle kadınlara yönelik konuşmalar yapıldı ama artık diyoruz ki biz de kadınlar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı o güzel özellikleriyle burada siyasete artık gönül koydular. Baş koydular, ellerini taşın altına koydular ve buradalar. Burada olmanız aslında bu siyasete artık biz de varız demenizin gündeme gelmesidir. Onun için var olun, yüreğinize sağlık, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Cenab-ı Hak yaratırken aslında öyle dengeyi öyle bir tutturuyor ki %50-50 yaratıyor. Yani sayıda çok fazla değişiklik olmuyor. Kadınların da sayısı aynı, erkeklerin de sayısı aynı. Ve o kadar özene bezene yaratmış ki annelik gibi kutsal bir görevi de bize bahşetmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani cennet anaların ayakları altındadır derken ne kadar kutsal bir görevi ve o çocukları, çocuk yetiştirmeyi, doğurmayı insana ait bir özelliği ne yapıyor? Kadınlara bahşediyor. Onun için de böyle bir varlığın, değerli bir varlığın toplumda cereyan eden olayların hiçbirine ilgisiz kalması düşünülemez. Onun için yani kadın her tarafta olması gerekiyor. Eğitim alanında da, siyasette de, ekonomi alanında da, hangi alanda, bütün sosyal alanlarda görünür olması lazım kadının da. Onun için diyoruz ki artık bugünler bahane, 8 Mart bahane ama kadınların her yerde olması mutlaktır diyoruz. Evet, şahanedir diyoruz. Önce onu da söylüyorum.
Evet, burada ben biraz siyasetten bahsedeceğim. Çünkü biliyoruz ki yani tamam anneyiz, tamam kadınız ama biz de artık siyasette varız diyoruz. Ülkenin gidişatına baktığımızda artık bu gidişatta bizim de söz sahibi olmamız lazım. Tabii söz sahibi olurken de bu olaylara da vakıf olmamız lazım. İktidar gelirken AKP iktidarı 12 yıllık, 13 yıla döndü. 7 yaşında olan çocuğumuz şu anda 19-20 yaşına geldi. Düşünün, sizler genç arkadaşlarım, sizler kaç yaşındaydınız? Bir düşünün. 13 yıldır başımızdalar. Peki ne verdiler? Ne yaptılar? Hangi değerlerimizle oynadılar? Hangi değerlerimizi ayaklar altına aldılar? Bu aile yapısını nasıl tahrip ettiler? Gençlerimizin bütün duygularıyla nasıl oynadılar? Biraz onlardan bahsedeceğiz ve ondan sonra da bizim gerçekten bu ülkeye, bu vatana, bu geleceğe sahip çıkan insanlar olarak, kadınlar olarak neler yapmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Bu iktidar 12-13 yıl önce, 13 yıl diyelim artık, gelmeden önce alanlarda ellerinde mikrofon bağırıyorlardı. 3Y ile mücadele için geliyoruz diye, geleceğiz diye. Bunlardan bir tanesi yoksulluktu. Bir diğeri yolsuzluktu. Üçüncüsü de yasaklardı. Şimdi bakıyoruz. Yolsuzluk dedikleri şeyin aslında gördük ki kendileri dibine kadar batmışlar. Dibine kadar yolsuzluğu kendilerinin yaptığını biliyoruz. İşte daha yeni geçti. 17-25 Aralık siyasi literatüre, siyasi tarihe kara bir leke olarak geçti. AKP'ye yammalandı, damgalandı. Bunların bu kara lekeyi silebilmesi mümkün değil. Gerçekten bunlar Beytülmal'a el uzattı. Bunlar yoksulun cebine el uzattı. Bunlar bizim çocuklarımızın geleceğine el uzattılar. Asgari ücretle çocuklarının geçimini, rızkını sağlamaya çalışan ailelerin cebine el attılar bunlar. Onların yarısını aldılar o paraların. Hala da almaya devam ediyorlar. O baba veya anne evine para götürürken, rızkını kazanmaya çalışırken o endişeyle o geleceği, yavrumun geleceğini nasıl oluşturacağım, yarın karnını nasıl doyuracağım diye beklerken bunlar pervasızca bu vatanın malını, mülkünü harcadılar. Onun için yoksullukla mücadele derken Gariban vatandaşın gerçekten Türk milletini karşılıksız seven, bu millet içinde her şeyi yapmaktan gözünü kırpmadan her şeyi yapabilecek olan, canını bile feda edebilecek olan insanlar dururken ne yaptılar? Kendi yandaşlarına ayrı bir gelecek oluşturmaya çalıştılar. Kendilerinin çocukları çok mu akıllıydı? Ha? Hepinize soruyorum. Cenab-ı Hak bütün çocukları, bütün insanları öyle bir güzel yaratıyor ki bu beyin herkeste var. Ama bakıyoruz ki gariban bu milletin çocuğu KPSS sınavlarına giriyor ama torpili olmadığı için işe giremiyor. Kimin çocukları giriyor? AKP'lilerin ve yandaşın çocukları, hem de sınavsız giriyor. İhaleleri kimin çocukları alıyor? Kimin çocukları alıyor? Bunların çocukları alıyor ihaleleri. Yani evet, çok mu akıllılar? Gemi filolarına her yıl yenilerini katıyorlar. Çok mu akıllı bu çocuklar da işlerini böyle her yıl katlayarak, ana paralarını katlayarak artırıyorlar. Ama biz de diyoruz ki Cenab-ı Hak bizim boğazımızdan haram lokma geçirmesin, bunlara da zehir zıkkım olsun inşallah. Bizim kimsenin cebinde, kimsenin parasında pulunda gözümüz yok. Biz alın teriyle rızkını kazanan insanlarız. Cenab-ı Hak da yedirmesin hakikaten. Ve bunu böyle kazanmaya da devam edeceğiz. Ama bu taraftan kendi rızkımızı kazanırken artık öbür taraftan da haram lokma yiyenlere de dur demek lazım. Haram lokma yiyenleri artık affetmemek lazım. Ve affetmemek için de diyoruz ki 7 Haziran, bunun en güzel yolu 7 Haziran'da yapılacak olan 2015'teki genel seçimler. Onlara birazdan geleceğiz. Bir diğeri neydi? Bunların yoksulluktu. İşte yoksullukla yolsuzluk aslında beraber gidiyor. Yani eğer onlar bu çaldıkları paraları çalmasalardı insanlar bugün bu yoksul halde olmazlardı. 10 milyon emekli var. İnanın açlık sınırının altında aldıkları maaşlar. Asgari ücret şu anda 948 lira. Açlık sınırı ne kadar biliyor musunuz? 1300 lira. Yani o insanın aldığı asgari ücretle çocuğunun rızkını kazanmaya çalışan vatandaş açlık sınırında karnını doyuramıyor.
4 kişilik bir aileden bahsediyoruz. Yani siz anneler çocuğunuzun beslenmesini hazırlarken veya çocuğunuza yarın öğlen veya akşam hangi yemeği pişireyim diye onu en ekonomik şekilde hazırlamayı düşünürken ne oluyor? O paraya bile el attılar. Bugün bakıyoruz gerçekten şu anda devletten direkt yardım alan neredeyse 20 milyona yakın yoksul insanlar grubunu oluşturdular. Bu insanları o hale getirdiler ki iş vermiyorlar bu insanlara. İş ver. Kimse senden sadaka istemiyor aslında. Çoluğuna, çocuğuna veya kendisine iş istiyor. Ama bunlar ne yapıyor? Devletin yardımlarını sanki AKP yardımı gibi dağıtıyorlar. Onun için Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi alın yardımları diyor, alın paketi, vurun tokatı diyor AKP'ye. İnşallah seçimlerde aynı şeyler yapılacak. Bunu unutmayın. İşte bu yoksulluğun giderilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok güzel planları ve programları var. İnşallah bunları alanlara indiğimizde 15-20 güne kadar bunları çok daha net sizlerle ve vatandaşlarla paylaşacağız. Bir diğeri yasaklar dedi. İşte yasaklara bakınca da bütün yasakları koyanların kendilerinin olduğunu görüyoruz. İnternet yasaklarını getirdi. Artık sokakta iktidara yönelik hiçbir şekilde herhangi bir olumsuz ifade bile kullanamayacaksınız. Basının yazmasına yasak getirdiler. Bilmem işte televizyonlarda herhangi bir olumsuz şeylere söylemeye veya işte Facebook'larınız var, Twitter'larınız var. Onlarda her şeye yasak getirdiler ve aslında bunlar kendi yandaş imparatorluklarını, sultanlıklarını kurmaya yönelik çaba içerisindeler. Başka hiçbir şey değil. Ne bu ülkenin kaygılarıyla yanıp tutuşuyorlar ne de işte herhangi bir gerçekten yüreği yanan bir ananın derdine çözüm üretmek istiyorlar. Onun için biz de diyoruz ki bunları asla affetmeyeceğiz ve bu ülkenin bayrağına, devletine, gençliğine ve geleceğine sahip çıkacağız biz. Bunları affetmemek için de 7 Haziran'da nereye gidiyoruz? Sandığa gidiyoruz, kapıları çalıyoruz ve ondan sonra da artık diyoruz ki yeter, söz Milliyetçi Hareket'in diyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak da onları bize nasip edecek.
Demin dedik ya, bütün bunlar bütün değerlerimizle oynadı. En başta bizim inancımızı kullandılar. İnancımızı sömürmeye çalıştılar. Özellikle bizlerin başörtüsünü. Bakın belki bazılarınız, genç arkadaşlarımız bilmez ama ben 80 ihtilalini yaşamış bir arkadaşınızım. O zaman da üniversitedeydim ben. Yani o başını örtenler var ya, bizim ülküdaşlarımızdı. O Fatiha bile bilmez denen ülkücüler var ya, vatandaş ve diğer ülküdaşlarımız camide rahat namazlarını kılsınlar diye şehit olan ülküdaşlarımız var ya, onların ruhları bunları affetmeyecek. Haklarımızı da helal etmiyoruz bunlara. Çünkü bu ülkücülerin alınları secdeye değmez dediler. Bu ülkücüler olmasaydı bunlar bu iktidarda bugün oturamayacaklardı aslında. Ve öyle bir inancımızı, bu ülkenin temel değeri olan, bizim harcımız olan inancımızı ne yaptılar? Sürekli siyasete alet ettiler. Biz biliyoruz ki inanç boyutu Cenab-ı Hak'la kul arasındadır, öyle değil mi? Bizim öyle bir geniş yüreğimiz var ki herkesi kabul ediyoruz. Gerçekten Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir değer olarak aldığımız için kabul ediyoruz. Bunu bir kenara koyduk. Sürekli olarak ne yaptılar? Bunları kullandılar. Mustafa Pehlivanoğlu'nun mektubunu bile bir siyasete aracılık edecek kadar küçüldü bunlar. Öyle değil mi? Şehidimizin mektubunu bile. Onun için bunları affetmiyoruz. Bir diğeri en önemli şey ki burada bulunan bütün arkadaşlarımın da gurur duyduğu, Türk milletine mensup olmaktan gurur duyduğumuz değeri ne yaptı? Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alıyorum dedi. Yani bizim işte bu ayaklar altına alınan değere sahip çıkmamız için bunları affetmeyeceğiz. 7 Haziran'da bunun hesabını sormamız lazım. Dağlarda, taşlarda yazan ne mutlu Türk'üm diyene yazıslarını ne yaptılar? Sildiler. Gönderde nazlı nazlı dalgalanan bayrağı bile tahrik unsuru olarak indirmeye çalıştılar. İndiren teröristlere çocuk dediler. Herhangi bir işlem yapmamak için. Ama sonra görüldü ki o çocuk değil, bayağı yaşını almış, yaşlı başlı bir teröristten ibaretti. Okullarda hepimiz andımızı okuyarak mezun olduk, öyle mi? Ne diyorduk andımızı okurken? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Peki şimdi bu çocuklar ne diyecek? Arsızım, hırsızım, yolsuzum mu diyecekler bu iktidarla beraber?
Ne diyecekler? Biz bununla gurur duyuyorduk. Yani çalışkanlığımızla, işte Türk milletine mensup olmakla, doğru olmakla. Çünkü bizim dinimizin inancı gereği biz hak, hukuk ve helal lokmayı kendimize düstur edinen bir toplumun, Müslüman Türk toplumunun neferleriyiz. Ama artık diyoruz ki bunları affetmeyeceğiz ve ne yapacağız? 7 Haziran'da inşallah bunları iktidardan indirecek gereken oyları ve gereken cezayı bunlara vermemiz lazım. Ve gençlerimiz de oynadılar, biliyor musunuz? Gençlerimizin geleceğini çaldılar bunlar. Gençlerimizin hayallerini çaldılar. İşte iktidara gelmeden önce özellikle bütün gençlere bu iktidar, işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin de ortak olduğu bir koalisyon vardı. Dendi ki özellikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan, o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin başkanı olarak, bunlar size iş vermiyor. Ben geldiğimde hepinizi işe alacağım. Hiç öğretmen, artık mezun olan hiçbir çocuk açıkta kalmayacak. Bütün mezunları işe alacağım şeklinde. Şimdi bakıyorsunuz, işe alınmayan öğretmen adaylarından neredeyse intihar eden yavruların sayısı 40'ı geçti. Ve atanamayan bu yılla mezunla beraber neredeyse 500 bine yaklaşıyor atanamayan öğretmenlerin sayısı. Ve her şeyi siyasete alet ettiler. Bugün işsizlik rakamları açıklandı biraz önce. Gençlerdeki, özellikle üniversite mezunları arasındaki işsizlik oranının 20'leri aştığını görüyoruz. Peki biz bu gençlere nasıl hesap vereceğiz? Bu ülkeyi o Çanakkale ruhundan teslim aldığımız, kanla sınırları çizilen bu ülkeyi hangi yüzle bu gençlere teslim edeceğiz? İşte bu gençlerin artık bu iktidardan hesap sormaları lazım. Yani bu iktidarı buradan, bu iktidardan gönderecek olan bu gençler aslında. Baktığımızda 18 ile 30 yaş arasındaki gençlerin nüfusu neredeyse %50'ye yakın. Yani dikkatinizi çekiyorum. O zaman bunları iktidardan indirecek olan bu gençler. Ve gençlere, burada bulunan genç arkadaşlarıma da sesleniyorum ki lütfen ülkenize ve geleceğinize sahip çıkın ve bu iktidarı 7 Haziran'da artık yerinden indirmek lazım. Bizim yolumuz demokratik yollardır. Onu da unutmayın. Artık bu iktidar, biz biliyoruz ki bu ülkenin namusuna da el attı. İşte biliyorsunuz, bu ülkenin toprağı bu ülkenin namusudur.
Süleyman Şah Türbesi'nde yapılanları biliyorsunuz değil mi? He? Bakın orada o değerli emanete, bu ülkenin kurucusunun değerli emanetlerine, kabrine sahip çıkamadık. Pılımızı pırtımızı topladığımız gibi getirdik, Türkiye'ye getirdik. Ve anlaşmalarla elde edilen toprağı, namusu orada bıraktık. Ondan sonra da hangi namustan bahsediyor bunlar? Namus filan bunları artık paklamaz, onu da diyelim. Bunları ne paklar? Bunları 7 Haziran'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarı paklayacaktır. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi Yüce Divan'a göndermezsek şerefsiziz diye. Biz de burada bu mesajı onlara vermek istiyoruz.